Herkese merhabalar, ben Gizem ve bugün sizlere Hogwarts mektubunun nasıl yapılacağından bahsedeceğim. Hogwarts mektubunu bir uygulama ile birlikte yapıyoruz ve bu uygulamayı yaptığımız takdirde bize bir zarf, şöyle göstereyim, ters oldu. Bir zarf, bir kabul mektubu ve bir de e, ihtiyaçların listesinin bulunduğu bir kağıt e, gelecek. Yani bunu, bu var, bunlar var. Tabii bunu yapmak için de bize birkaç şey gerekiyor. Öncelikle e, yapıştırıcı, makas, bu ikisi gerekiyor. Ve bir de size e, koyu sarı renkte üç e, tane renkli dosya kağıdı gerekiyor. E, yani uygulamada e, indireceğiniz sayfaları o renkli kağıtlarla çıkaracaksınız. Çık diye beyaz kağıt yerine bunları, daha şöyle söyleyeyim, yazıcıya, ters oldu, yazıcıya e, beyaz kağıt yerine sarı kağıtları koyacaksınız ve böylece uygulamayı tamamlamış olacağız. Peki bu nasıl yapılacak? Bu da videonun ilerleyen dakikalarında. O halde sizi mektubun nasıl yapılacağıyla baş başa bırakıyorum. Görüşmek üzere. Tekrar herkese merhaba. Şimdi mektubu yapmaya geçiyoruz. Mektubu e, yapacağımız yani ilk adımında size videonun açıklama kısmında vermiş olduğum linke geliyorsunuz. E, bu linke tıkladığınız takdirde böyle bu sayfaya geliyorsunuz. Bu sayfada asıl mektubumuzu hazırlayacağımız yer burası yani. E, burada başlık yani e, ünvan, işte bay, bayan ve benzeri. Bayanı seçiyoruz. Your name, e, family name yani soyadınız. Adres kalabilir böyle, yani isterseniz ev adresinizi yazabilirsiniz. Ee, ama ben Harry Potter gibi bırakabilirim yani. Private Road. Bekliyoruz ve evet oldu. Gördüğünüz gibi şimdi kabul mektubumuz burada. Şimdi save e, yazıyoruz ve <clears throat> large yani best quality olan tıklıyoruz. Sakla yapalım. Bu P D F dosyası haline iniyor çünkü e, birden fazla var. Bu yüzden bu şekilde iniyor. Evet, şimdi buna e, tıkladığınız takdirde ise Tıkladığınız takdirde size şunu kapatalım. Kabul mektubu, gerekenlerin listesi ve mektup geliyor. Ee, şimdi ise bunu size nasıl yapacağınızı göstereceğim. Hemen geliyorum. Tekrar merhaba. Ee, çıktılarımızı almış bir şekilde buradayız. Çıktılarınızı isterseniz e, renkli dosya kağıdı, yani krem olursa daha güzel olur. Yani normal alabilirsiniz ama arka tarafında renkli olmasını istiyorsanız bence gayet iyi. Şimdi e, burada şu bölümler görülebiliyor mu tam olarak bilmiyorum ama şuradaki e, kağıdın ucunda çizgiler var. Bu çizgilerden geçerek bunları keselim. Tekrar merhaba. Mektuplarımız ve zarfımız kağıtlarından, fazla kağıtlarından arınmış şekilde burada. Ee, en son mühürümüzü de e, unutmadan kestik. Mühürümüze yalnız şurada ufak bir yer kalmış. Onu da hemen keselim. Evet. Şimdi ilk önce zarfımızı hazırlamamız gerekiyor. Ee, burada birkaç tane parça kağıt kalmış. Hemen onları atalım. İlk önce zarfımızı alıyoruz. Şimdi zarfımızı şöyle bir biçimde açık yani. Biz bu açık olan zarfı şimdi birleştireceğiz. Masanızın kenarına e, zaten zarfın üzerinde e, hafif çizgiler var. Bu çizgilerin üzerinden geçeceğiz ilk önce. Nasıl yapacağız onu? Masamızın kenarına çizgileri getiriyoruz. Ve çizgileri belirginleştiriyoruz. Çizgileri bir tanesini açtık. Şimdi ikincisine gel- geldik. İkincisini de belirginleştirdik. Şimdi sıra üçüncüsünde. Üçüncüsünde yaptık ve en son zarfımızın üst bölümünü, kapağını yani Evet. Şu an zarfımız katlanmaya hazır oldu. Şimdi ilk önce yapı-, yapılacaklardan bahsedeceğim size. Şimdi ilk önce yapmamız gereken şey yan taraflarını şu şekilde zarfın iki yanındaki kanatları birleştiriyoruz ortada. Ve daha sonra e, zarfın alt kısmında, yani şu şuraya gösterirsek eğer, şu bölümde bölümler var. <clears throat> Yani yapıştırabil-, yapıştırabileceğimiz yerler var. Yapıştırıcıyı sürüyoruz oralara. Ve alt kısmını yapıştırıyoruz. İyice bastıralım, yapışsın. Evet, şu an zarfımız, evet şu an yapıştı gördüğünüz gibi ve zarfımız hazır. Şimdi zarfımızın şu üst kısmına geliyoruz sıra. Zarfımızın üst kapak kısmına, kapak kısmı şöyle olacak. Şu, yani şu bölüme. Şu bölüme şimdi tekrar önünü çevirelim. Şu şekilde kapatalım zarfı. Şimdi zarfın <clears throat> şöyle gösterirsek eğer, kapak bölümüyle alt bölümünün bitişeceği yere H harfini düzeltip mühürü yapıştıracağız. Şu üst kısmına, kapağına, yani zarfın kapağına biraz yapıştırıcı sürelim. Ve H harfi böyle daha düzgün. Düzgün haline yapıştıralım. Bastırınca. Evet, şu an mühürümüz de yapışmış oldu. Şimdi yapıştırma işim bitti. Zarfımız hazır. Mühürlü. Şöyle göstereyim. Mühürlü bir Hogwarts mektubunun zarfı şu an hazır. Şimdi bu mektuplarımızda ilk önce e, bu görmüş olduğunuz, şöyle ayrıntısını göstereyim onu da. İlk önce bunu katlıyoruz. Bu katladığımız ihtiyaç listesi. Güzelce katlıyoruz.
Katladık. Bu e, kabul mektubu. Kabul mektubunu şöyle koyalım. Bunun üzerine bunu koyalım. Ve hepsini kabul mektubu üste gelecek şekilde zarfın içerisine bir tanesini yerleştirelim. Bir dakika, yerleştiremedim. Tam kağıda uygun olduğu için tam girmiyor buraya. Yavaşça, yani mektuplarımıza zarar vermeden hepsini yerleştirelim yerine. En sonunda e, mektubu içine koymayı başardım. Yapamadığım yer e, şuymuş, yani ikisini aynı anda zarfa koymak gerekiyor. Ben bunlara teker teker uğraştım. E, aynı anda koyarsanız bir sıkıntı çıkmaz. E, genel olarak şimdi zarfı ve e, genel olarak yaptığımız, ortaya çıkardığımız ürünü göstereyim. E, bu mühürün bulunduğu bölüm. Wow. Oh, bir dakika. E, mühür, isterseniz mühürü buraya yapıştırabilirsiniz. Bu size kalmış bir durum. E, burada da yazıyor e, alıcı bölümünde isminiz ve adres ve logo. Şimdi e, bir şey daha, dediğim gibi videoda da söylediğim gibi e, bunu eğer krem rengi veya sarıya dönük, yani koyu sarı tipi bir kağıtla yaparsanız gayet de e, aslına uygun oluyor. E, tabi bu size kalmış bir durum. E, artık paşa gönlünüz nasıl isterse öyle yaparsınız arkadaşlar. Evet. Hogwarts mektubu ve bu da videonun sonu. Herkese e, sihirli günler diliyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.